İsrail'de rehinelerin serbest bırakılmasını sağlamak için Gazze Savaşı'nın sona erdirilmesini isteyenlerin sayısı giderek artıyor. Hava kuvvetlerinin yedek pilotlarının ardından eski Mossad ajanları, akademisyen ve doktorlar da Gazze Savaşı'nın bitirilmesi çağrısı yaptı.
Yedek askerler, eski casuslar, akademisyenler ve eski diplomatlar. Liste giderek uzuyor. Hepsinin ortak noktası Gazze Savaşı'na karşı çıkmaları. İsrail içinden giderek yükselen bu sesler dikkat çekiyor. Hamas'la anlaşmaya varılarak rehinelerin serbest bırakılmasını isteyenlerin sayısı her geçen gün artıyor. İlk fitili ateşleyenler silahlı kuvvetlerin pilotları oldu. Bazıları emekli, bazıları yedek olan pilotlar ordunun Gazze'den tamamen çekilmesi gerekse bile rehinelerin serbest bırakılmasını isteyen bir mektuba imza attı. Bin kişinin imzasının bulunduğu mektup ülkede büyük yankı uyandırdı. İsrail ordusu mektubu imzalayan pilotların kovulacağı tehdidinde bulundu. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu ise imzacıları İsrail toplumunu bölmeye çalışmakla suçladı. Ancak bu tepkilere karşın mektuba destek giderek artıyor. Gazze Savaşı'na tepki gösterenler arasında tank, paraşütçü, özel birlik ve siber birimin yedek askerleri var. Akademisyen ve doktorlar da Gazze Savaşı'na tepkilerini dile getirmeye başladı. Doktorların açık mektup yazmasına önderlik eden anestezi uzmanı Or Goren, Netanyahu'yu Gazze Savaşı'nı siyasi kariyeri için devam ettirmekle suçladı. Tepki sesleri İsrail Ulusal İstihbarat Teşkilatı Mossad'dan da yükselmeye başladı. iki yüz elli eski Mossad ajanı Gazze Savaşı'na karşı çıkan pilotlara destek vermek için mektup imzaladı. İmzacılar arasında Mossad'ın eski iki direktörü de bulunuyor. Eski Mossad ajanlarının mektubunda savaşın sürmesinin rehinelerin ve İsrail askerlerinin hayatını tehlikeye attığı belirtildi. Ülkede şimdiye kadar on binden fazla kişi Gazze Savaşı'nın bitmesi yönünde tepkilerini dile getirdi.